Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyim. Yakışıklı oyuncu Mert Ramazan Demir'in birbirinin ardından muhteşem projeleri gelmekte devam ediyor. Hayranları ve sevenleri için işte o muhteşem filmden geriye kalan kamera arkası Küçük Prenses yeni dizi filminden olan partneriyle kamera arkası görüntülerini sizler için getirdim. Muhteşem bir oyunculuğu ve muhteşem bir partneriyle söz ettiren Küçük Prenses'in Mert Ramazan Demir'le olan kareleri sosyal medyada gündem oldu. Herkes tarafından, tüm ekip tarafından sevilen küçük oyuncunun karelerini sizlerle paylaşıyorum. Yakın zamanda ekranlara çıkacak olan filmin geriye kalan